Geçtiğimiz haftalar içerisinde Cumhurbaşkanı bayram tatilini diğer pazartesi ve salı günde ekleyerek bayram tatilinin dokuz güne çıktığını açıkladı. Siz bayram tatilinde, Ramazan bayramında ne yapmayı planlıyorsunuz? Bir herhangi bir planınız var mıdır?
E, bu bayram olması çok fazla bir şey değiştirmeyecek. Ekonomik zorluktan dolayı. Benim zaten bir gün içerisinde bir akrabalarımı, ziyaret büyüklerimi, mezarlık ziyaret bittikten sonra işime geri döneceğim. O da çok kısa süreceği için bir gün diyeyim bayram tatilim benim için.
Sizi yani diğer günlerde burada Yalova merkezde görebileceğiz.
Çalışmaya devam edeceğim.
Maddi zorluklardan dolayı çalışıyoruz.
İzin yapmayacaksınız o zaman.
Yok, bir bayramın birinci günü. Bayramın birinci günü. Yani mecburi değiliz ama hayat şartları, pahalılık, çalışmak gerekir diye düşünüyoruz biz. Biz Karadenizler olarak çalışmayı seven insanlarız.
Ben bayram tatilinde memleketime dönmeyi planlıyorum. Ankara'da doğdum. Oraya geri dönüp ailemi görmeyi planlıyorum.
Genelde biz büyükler olduğumuz için Yalova'da kalmayı tercih ediyoruz. Tabii ki memleketlerimize de gitmek isteriz ama şu an daha erken. Buralardayız.
Ben arkadaşlarımla ve ailemle ilk başta vakit geçirmek istiyorum. Uzakta olan akrabalarımı ve arkadaşlarımı ziyaret edebilirim. Çoğunlukla Yalova'da vakit geçiririm. Bu şekilde piknik yapabiliriz. Ramazan yeni bittiği için bu tarz şeyler yapabiliriz. Böyle bu şekilde.
Şimdi ben emekliyim. Emeklileri zaten biliyorsun en çok alan emekli on milyon alıyor. Yani en az alan emekli. E on milyondan zaten tatile gidilmez. Biz büyük olarak evde oturacağız. Torunlar, çocuklar gelip biz, bizi görecek. Yalova'dan dışarı çıkamayız biz emekli olarak.
Biz önce Boğaz'da yat turuna gidiyoruz. Ondan sonra da kankacığımla turları takip edeceğiz. İşimize gelen bir turla gideceğiz bir yerlere.
Aynı bütün zamanda mı geçireceksiniz? Bütün bayram tatilini beraber geçireceksiniz.
Biz kardeşten ileriyiz.
Biz her gün beraberiz.
Kankayız ama kardeşten ileriyiz.
Her gün beraberiz. Birlikte gidip geliyoruz her yere. İnşallah bayramda güzel geçer hepimiz için.
Vallahi biz Sivas'a gitmeyi düşünüyoruz. Eşim Sivaslı. Allah nasip ederse pazartesi günü gitmeyi düşünüyoruz. Tabii kaynanamlar orada, sürpriz yapacağız. Yani yolda inşallah kazasız belasız bütün bayrama giden arkadaşlarımıza, herkese, vatandaşlarımıza yani hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip etsin Allah. İnşallah hayırlı bayramlar herkese bu arada.
Ailemle beraber büyük akrabalarımızı ziyaret etmeyi düşünüyoruz. Öyle gelen olarak öyle.
Bu şekilde geçireceksiniz bayramınızı.
Hı hı.
Türkiye geneline göre avantajlı durumdayız. Biz altmış beş yaş üstüyüz, emekliyiz. Yalova dışında bir yerimiz var. Oraya gidip gelebiliyoruz. Denizden istifade edebiliyoruz. Bu yazda orada geçireceğiz. Ondan önce hem bir hazırlık olur hem de işte bir çocuklarla tatil. Onlar İstanbul'da yaşıyor çocuklarım. Onlarla beraber işte bir gidip oralarda ne var ne yok kontrol edip bir değişiklik yapmak istiyorum açıkçası. Sanıyorum Yalova'nın dışına çıkacağız.
Burada kalmayı düşünüyorum çünkü gerçekten gidiş dönüş fiyatlarını baz aldığımız zaman bayağı bir masraflı oluyor. O yüzden kalıp Ödevlerimi yapmayı düşünüyorum.
Valla bayram tatili için hiçbir şey planlamadım. Çocuklarım vardı. Onlar gelecek diye bekliyordum ama sadece oğlum gelecek, kızım gelemeyecek. Onun haricinde zaten malum fiyatlar çok yüksek. Yani bir yere gitmek, tatil yapmak çok mümkün değil. Ve evde geçireceğiz günümüzü, zamanımızı, dinleneceğiz. Başka yapacak bir şey yok. <laughs> Yani bir tatile gitmek artık bir emekli için bir hayal oldu. Çok zor. Bu şartlarda çok zor.
Ben çalışmayı planlıyorum maalesef, iznim olmadığı için çalışacağım bayram boyunca.
dokuz gün boyunca çalışacaksınız.
Yani ilk dört gün garanti, sonrasında iki gün iznim inşallah olursa çıkacağım iznime.